Merhabalar sevgili Yengeç Burçları, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün 3-9 Mart haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Şimdiden hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bir sıkıntınız var sizin, bakın. Daha doğrusu bir engeliniz var. Bir şeyler böyle sizin önünüze set olmuş. Bakın bir göz var burada, görüyorsunuz. Tam böyle birisini belki ikna edeceksiniz. Tam böyle anlaşma sağlanacak ama birilerinin hani aşk olur, aile olabilir, iş olabilir. Hani fark etmez. Dediğim gibi biraz böyle önünüzde sanki duran bazı gözler var. Allah'ın izniyle arkadaşlar aktı, çıktı ve gitti hayatınızdan. Şimdi şöyle bir hemen fincanınızı sizlere gösteriyorum. Şöyle bir bakalım. Bakın siz bir süreçte devam etmişsiniz, bir yolda emek vermişsiniz. Sonra arkadaşlar vazgeçtiğiniz anda, hatta gözyaşlarıyla, tabiri caizse gözyaşlarıyla vazgeçiyorsunuz. Şimdi adında soyadında S, A, Y harflerindeki bir işte şirket olabilir, yer olabilir, insan, hani adında soyadında S, A, Y harfleri vardır. Bu kişiden bakın arkadaşlar, kişi zaten burada görünüyor. Çok böyle güleç bir tip. Yani yüzü falan bayağı bakın şöyle göstereyim. Bakın ağzı yukarıya doğru bakıyor ve gülüyor. Ve bakın onun olduğu yerden aşağıya başka bir yol uzanıyor. Bu da sizin tam böyle vazgeçtim artık olmayacak, başka da şansım yok dediğiniz anda bu kişi size adım atabilir. Ya param yok diye ağlama. Ben ayarlayacağım. İşte işe defalardır başvuruyorum, giremedim diye şey yapma. Hiç canını sıkma sen. Ben ayarlayacağım, konuşacağım. Hiç problem yok. İşte ailedir, şudur budur, hiç canını sıkma deyip sizi ikna edebilecek, hatta bu işleri halledebilecek birisi var. Dediğim gibi çok böyle güler yüzlü bir insana benziyor. Devam ettiğimde bakın buradasınız. Kollarınızı böyle yukarıya doğru kaldırmışsınız. Çok güzel bir konuda arkadaşlar yıldızınız var. Sizin şansınızın yükseldiği bir hafta ve bu şansınızın yükseldiği haftada yani dua eder gibi ellerinizi tepelere kadar arkadaşlar kaldırmışsınız. Büyük bir dua içerisindesiniz. İnşallah güzel niyetleriniz kabul olur diyorum. Özellikle de bir yerden, bir olayın içerisinden kurtulmak, işte sıyrılıp hani o ortamdan, işte borçsa borçtan kurtulmak, bir insandan sıyrılmak gibi bir niyetiniz varsa hele ki arkadaşlar biraz daha, çünkü enerjisel olarak bunlar gözüküyor. Dediğim gibi bu açıdan niyetiniz, hani yıldızınız var, şansınız yüksek diyelim. Burada kısa boylu, biraz da kilolu birisi var. Sizseniz kendiniz olarak alın. Değilse en yakın, çok böyle uzun boylu olmayıp birazcık da kilosu olan bir kişiyi düşünün. Bu kişi arkadaşlar size yol uzatıyor ve sizin kalbinizde, aklınızda bir şeyler canlandırmak istiyor.
Bu belki aile bireyleri, eğer dedim ya sizseniz eğer ki bu, o zaman kendi kendinize böyle bir olayın içerisindesiniz. Kendinizi böyle heyecanlandırmaya, yeni arayışlara girmeye başladığınız bir dönem olabilir. Onun haricinde dediğim gibi bir başkasıysa işte size belki iş, işte bebek gibi, işte torun gibi, bilemiyorum, belki para, belki bir şey isteyecek, belki sizinle ilgili güzel niyetleri var, size birisini göstermeye, beğendirmeye çalışıyor olabilir ve size bunun sürekli lafını ede ede bunun yolunu yapıyor. Belki bu kişiyi gezdirmenizi, onun için bir şeyler yapmanızı istiyor. Ay memleketimi çok özledim, ay gitsem de bir gezsem oraları diyen belki bir anne ya da babadır. Yani sürekli hadi beni memlekete götür, biletimi al demeye çalışıyordur. Yani sizi böyle bir şeyin yolunu yapıyor. Tam da böyle gönlünüzün oralardan geçen güzel bir yol. Devam ettiğim zaman arkadaşlar bakın burada çok böyle sanki ayaklarınızı karnınıza doğru çektiğiniz bir dönem var. Ama aşağıda da bir şey var. Sanki sizin hani böyle cenin pozisyonundasınız ama ayaklarınızdan birisi tutup sizi düzeltmeye çalışıyor. Yani çok böyle içinize kapanmışsınız. Çok böyle kendiniz ruhen işte bir daha kimseye bir şey anlatmayacağım. Bir daha onlara hiçbir şey söylemeyeceğim. Çünkü söyledim paramı aldılar. Söyledim dalga geçtiler. Söyledim ağızlarına sakız ettiler bu muhabbeti. Rahatsız olduğum konuyu anlattım. Ama ağlayan üzülen taraf ben oldum. Keşke hiç konuşmasaydım, hiç keşke söylemeseydim. Bundan sonra da bir şey söylemeyeceğim, yapmayacağım, etmeyeceğim deyip kendiniz dediğim gibi böyle köşenize çekildiğiniz bazı olaylar var. Bunlarla ilgili sanki birisi işte anlat, ne oldu, işte niye böyle içine kapanıksın, biraz suskunsun şu aralar, hadi konuşalım, neden mesaj atmıyorsun, işte bir soğukluk mu var acaba sende gibisinden dediğim gibi o cenin pozisyonda çok böyle içinize kapandığınız olaydan sizi böyle kurtarmaya çalışan birisi gözüküyor. Şurada çok güzel bir arkadaşlar T harfiniz var. Hem ilahi adalet olaylarını hem mahkemelerinizi hem de herhangi bir şekilde işte iftiradır, maddiyattır, maneviyattır bir haksızlığa uğradıysanız burada tabii ki gelecek kısmında olduğu için ilerleyen günlerde çok güzel bir ilahi adaletle karşılaşmayı anlatıyor. Burası zaten bakın buradasınız, görüyor musunuz? Sizin boyunuzdan kat kat büyük bir problemle zaten hem ruhen hem de gerçekten fiziksel olarak işte maddiyat olabilir, insanlarla olabilir. Hani kendi içsel hesaplaşmanız haricinde belki çok büyük bir engel vardı. Bir türlü bu yüzden ilerleyemiyordunuz. Kimisi için arkadaşlar cesaret olabiliyor. Sosyal bir fobisi olabiliyor. O yüzden mesela iş hayatında başarılı olamıyor, arkadaş hayatında konuşamıyor, partner problemi yaşayabiliyor vesaire vesaire. Eğer ki böyle kendi içinizde aşamadığınız bir şeyler varsa, yani gerçekten büyük problemler bu arada, hani aa bir şey olmaz ya denilip geçilecek şeyler değil, baya baya Hani halledilmesi gereken olaylar varmış muhtemelen. Şimdi gördüğüm kadarıyla birçoğunu halletmiş olabilirsiniz. Bu haftanın enerjisiyle birlikte dediğim gibi çünkü şans yıldızınız resmen gözüküyor ve parlıyor. Maşallah diyelim. Yani parladığını nereden anladın? Açık renk arkadaşlar. Koyu renk olsaydı diyecektim ki biraz şansınız şu aralar sallantıda olabilir. Hani düşük değil de sallantıda olabilir. Okuma yapmanız gerekiyor diyerekten ama öyle bir şey değil. Yani koyu koyu çıkmamış. Buraya geldiğimde buradaki yol zaten besbelli diyor ki bu kadar geniş, yani rahat gidilebilecek, bu kadar rahat gidilebilinecek bir yolun var. Bu yolun üzerinde iki rakamı ve bir yükselişin görünüyor. Bu ne demek olabilir? Şimdi bizim bu haftamızda iki yok. Muhtemelen 2 haftalık bir süreci anlatıyor olabilir. Mart ayındaki ikili tüm tarihleri, yani ayın daha girmedik ama ikisi, işte ayın 12'si, 20'sinden 29'una kadar ki 2, 2, 2, 2 o zamanı anlatıyor olabilir. Ve dediğim gibi bu hafta itibariyle 2 haftalık bir dönemi sizlere anlatıyor olabilir. Gene dediğim o 20'li zamanlara gene geliyor bakın. Şimdi bu tarihlerde neler olabilir? Bir, sizin yolunuz açılıyor. İki, bir sıkıntıdan çıkışınızın bir başlangıcı olabilir. Üçüncü olarak bir karar almış olabilirsiniz. Kararınızda herhangi bir eğrilme, bükülme falan yok. Bayağı netsiniz. Yani boşayacak mısınız? Boşarsınız. Evlenecek misiniz? Evlenirsiniz. Kesin ve kararınız net yani. Ciddi bir sürece de giriyor olabilirsiniz. O zaman da genellikle işte evliliktir, hamileliktir. İşte ben biraz zamanı geri alayım hamilelikte. Olur mu? Olmaz. Yani bellidir her şeyin zamanı, ne zaman ne olacak. Bu tarz çok böyle kesinleşmiş tarihleri ifade ediyor. Burada yolunuz çok çok güzel. Zaten başında da bekliyorsunuz. Şu alana geldiğim zaman bu alanda çok fazla eğri büğrü insanlar var. Ve arkadaşlar sizin burada bir okunuz, iki tane de kuşunuz var. Bu ne demek? Karşılıklı olarak belki bir tık geçmişten birileriyle uzaktaki yalnız. Yani aranıza mesafe girmiş belli. Bu tarz bir insanla işte tekrardan görüşelim, konuşalım, işte akrabaysanız işte hadi konuşalım, görüşelim. Belki eski partner, eski bir arkadaş, işte aileyi belki geride bırakmak mecburiyetinde kaldınız, kardeşiniz vardı onu geride bırakmak zorunda kaldınız, işte konuşmadınız, kavga ettiniz, bir şey oldu. Bu tarz bir insanla, hani böyle bir ilişkinizin olduğu insanla tekrardan sohbetinizi, muhabbetinizi ilerletebilirsiniz. Artı çok fazla arkadaşlar buralarda yollarınız görünüyor farkındaysanız. Ara ara balıklarınız buralarda kendisini gösteriyor. Bu da dediğim gibi sizin özellikle sanki hayatınıza yepyeni bir şey gelmesinden öte sıkıntılarınızın üzerinde. Mesela çok borcunuz vardır. Hani borcu kapatacak bir para gelebilir. Hani çok böyle über süper olmayabilir. Ama biraz daha bu şekilde bir olay var. İlişkiniz çok kötüyken süper değil de nötr olması gereken haline gelebilir. Biraz daha sanki bir şeyler düzelse yeter, çoğunda gözüm yok gibi bir olayınız var. Yani bir şeyler evet gerçekten düzelse, işim düzelse, işte borcumu kapatsam, şunu şöyle düzeltsem, böyle ilişkimiz devam etse, şu insanla barışsam zaten sıkıntım yok. Hani çok da bir şey değil. Hani birkaç tane demek ki şunu satsam, şunu etsem bana yetecek dediğiniz bazı şeyler var. Bunların enerjisi ve yolu da zaten gözüküyor. Tabii ki yer değişimleriniz, işte başka sektörlere, başka mekanlara geçişleriniz, değişiklikleriniz, yani konum, iş, makam, mevki değişikliklerini eğer düşünüyorsanız bunlar biraz sizi meşgul edebilir, zihninizi özellikle ve genel olarak oldukça temiz bir fincanınız var maşallah diyelim. Gayet güzel gözüküyor. Şöyle bir bakalım. Bakın dediğim gibi çok bir kalabalık var. İnsan kalabalığı var. O iki rakamı sizin peşinizi bırakmıyor. O iki rakamı ile ilgili söylediğim kısımlar sizler için önemli. İkili ilişkilerde gerçekten güzel bir dönem. Olması gereken o, hani optimal diyebiliriz. O sabit olması gereken noktaya bir geliş durumu olabilir. Burada ufak bir belki sinirlenme olayınız olabilir. Bu sevdiğiniz insanları korumak adına bir sinirlenme olabilir. Yani çocuğunuzu ya da çocuklarınızı korumak adına birilerine bir laf söyleyebilirsiniz. Sevdiğiniz insanı korumak için bir şey söylüyor olabilirsiniz. Ailenizi savunuyor olabilirsiniz. Nereden anladın? Çünkü burada arkadaşlar bir ejderha görüntüsü var farkındaysanız ve ejderha gibi gözüküp de elinizde yani bayağı dürbünlü bir silah gibi bir şey var. Biraz karşı tarafa sinirli olduğunuzu, belki işte bir daha bize yazmayın, bir daha bize yazarsanız size çok ağır konuşacağım gibi belki sözlü bir tehdit demeyeyim ama uyarı ikazınız var. İşte bir daha benim çocuğumu sakın ders çalışırken çağırmayın, ailenize söylerim gibi gibi. Yani kötü bir şey değil, zaten olmaması gereken bir davranış olduğu için bir uyarınız var. Devam ettiğim zaman burada arkadaşlar çok tatlı bir hayvan gözüküyor. Şunun suratına bakın maşallah diyelim. Böyle yavru görünen hayvanlar, şimdi kedi de değil, yani bilemiyorum ne olduğunu. Hatta bakın uzun çeneli, uzun burunlu, koca kafalı bir insanın tepesinde biraz daha bakın belirmiş gibi duruyor. Burada şöyle bir şey, yani yavru kedidir, yavru köpektir, yavru başka bir şeydir fark etmez. Burada sizin yeni gündemler peşinde olduğunuzu, yani mesela köpekse bu ki değil çok fazla ama işte yeni bir dostluk istiyorsunuz. Onun haricinde bu yavru kedi ise mesela sizin ruhunuza iyi gelecek yeni bir şeyler arıyorsunuz. Belki hobi arıyorsunuz. İşte yavru bir tavşansa gibi olabilir. Bakın sanki kulakları arkaya gibi duruyor. Şurayı kulağın o Geniş kısmı olarak hani düşünürseniz. O sizin yeni böyle tatil yeri olabilir, taşınma yerleri olabilir. Bakın yeni gene bir şeyler bakıyorsunuz. Bunları düşünüyorsunuz. Dediğim gibi çenenizin uzun olması çok fazla hakkında konuşacağınızı, burnunuzun da uzun olması bu konuda sizin bir girişim yapacağınızı, yani giriş konuşması da yapabilirsiniz, o kadar söyleyeyim. Bunlar görünüyor. İçinizde zaten bunları hani kendi kendinize düşünmüşsünüz. Öyle düşünmeden bir konuşma yok. Burada da bir erkek suratı var. Zayıfça bir erkek diyebilirim. Burnu çok fazla önde. Bu da biraz koyu çıkmış. Sizi seven ama yani bu nasıl dediğinizde yok onu beğenmedim. Yok şunu beğenmedim. Gel benim dediğimi yap. Yani siz ne önerirseniz önerin beğenmiyor. Çünkü onun aklında bir fikir var. Sizin bu girişiminizle alakalı. Sizin girişiminizin üzerine girişim yapıyor. Yani siz ev mi alacaksınız? Alacağınızı söylediğiniz hiçbir evi beğenmez. Kendi alacakmış gibi sizin paranızla ona göre bir öneride bulunur. Bu tarz bir insan var. Bir de şuradaki P harfinden bir bahsedeyim. P harfi özellikle de aşk dönemini anlatıyor. Biraz daha birlik, beraberlik ve üçüncü kişi konularının hani çıkarılmak üzere bu insanların belki bir uyarıda bulunabilirsiniz. Dedim ya, sevdiğinizi, sevdiklerinizi, ailenizi savunuyorsunuz diyerekten bunun bir konuşması yapılabilir. Bir de burada 3 kişisiniz. 3 kişi çok yoğun bir şeyi planlıyorsunuz. Dediğim gibi çok kalabalıklar var. Düğün planlıyor olabilirsiniz. Belki işte özel bir gündür. Bunu planlıyor olabilirsiniz. Ramazan geliyor, ona keza bir şeyler yapıyor olabilirsiniz. Belki şimdiden çok ileri tarihlere kendinizle ilgili, evlatlarla alakalı, aileyle ilgili bir şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Güzel iki tane ki peşinden başka bir şeyler de gelebilir. Gayet güzel akışlarınız var sevgili arkadaşlar. Niyetleriniz bütünün hayrına kabul olsun. Benim sizler için sevgili yengeç burçları söyleyeceklerim bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.